Evet doğa severler, Süphan Dağı'nın eteğinde, Cil Gölü'nün kenarında doğadaki şifalı bitkileri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün tanıtacağım dağ sakızı diyorlar buna. Şu otu. Şunun kökünü kazıdığımız zaman şöyle kökleri çıkacak. Şu üzerinden akan sakızın kendisi. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerinden alıyoruz. Şurada da var. Şurada da mevcut. Şu yani sakızın kendisi. Acı bir özü var, acı bir suyu var ama midenin ilacı o. Birçok mide ağrılarına iyi geldiği biliniyor. Kökünü kestiğimiz zaman şu şekilde kaynıyor. Köpük gibi. Bunu ya tabağa alıyoruz, kaynatıp sakız haline dönüştürüyoruz ya da kendiliğinden doğada oluşuyor. Gördüğünüz gibi kökleri. Şöyle bir tane daha keseyim. Şöyle kesiyoruz. Kendiliğinden oluşuyor. Çok sağlıklı, mide için birebir ilaç. Gördüğünüz gibi. Doğadaki şifalı bitkileri tatmaya devam ediyoruz.